Emekli zammı 2025 tablosu. Kök ve taban aylıkta tek ihtimal. Refah payı yok, eşitleme formülü gündemde. Emekliye zam son dakika. Ocak 2025 emekli zammı için 6 aylık enflasyon farkı merakla bekleniyor. Ne kadar emekli maaşı alırım diye merak edenler hesap makinelerine sarıldı. 16 milyon kişinin emekli zammı ile geliri yükselecek. Peki kim ne kadar emekli zammı alacak? İşte 4A, 4B, 4C dahil yeni emekli maaşları hesabı ve en düşük aylıkta tek formül. Son dakika emekli zammı haberleri. Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur emekli maaşı, memur emeklisi. Ocak 2025'te milyonların geliri, 6 aylık enflasyon rakamlarının netleşmesiyle bir kez daha artacak. 2025 Ocak emekliye zam oranı için geri sayım başladı. Önce kök maaş artacak, ardından taban aylıklar yeniden belirlenecek. Peki en düşük emekli maaşı ne olacak? Emekliye refah payı gelecek mi? Önce kök maaş sonra en düşük aylık. İstanbul Ticaret Gazetesi'nden Mete Dirice'nin haberine göre, Ocak ayında 4A, 4B, 4C olmak üzere emekliye zam oranları belli olacak. Ardından kök maaşı 11.000 Türk Lirası civarında olan emeklilerin sıfır zam almaması için en düşük emekli maaşı için düzenleme devreye girecek. İstanbul Ticaret Gazetesi'nden Mete Dirice'nin haberine göre, Ocak ayında 4A, 4B, 4C olmak üzere emekliye zam oranları belli olacak. Ardından kök maaşı 11.000 Türk Lirası civarında olan emeklilerin sıfır zam almaması için en düşük emekli maaşı için düzenleme devreye girecek. Emekliye zamda 3 Ocak bekleyişi. Emekli maaş zammı, 3 Ocak Cuma günü TÜİK'in Aralık ayı enflasyon rakamlarını açıklamasının ardından kesinleşecek. Bu verilerin açıklanmasının ardından, en düşük emekli maaşı ile ilgili düzenlemeler masaya yatırılacak ve bütçe çalışmaları yapılacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Hazine ve Maliye Bakanlığı, bu süreci koordineli bir şekilde yürütüyor. Emekli zammı 2025 tablosu. Kök ve taban aylıkta tek ihtimal. Refah payı yok, eşitleme formülü gündemde, resim 4. Emekli zammı senaryoları. Henüz 6 aylık enflasyon oranı netleşmediği için emekli zammı da kesinleşmedi. Ancak 5 aylık enflasyon oranı hesaplandı ve yıl sonu için yıllık enflasyon tahminleri netlik kazandı. 5 aylık enflasyon %14,57 olarak kayıtlara geçerken, tahminler enflasyonun yıl sonu %45-46 aralığında olacağını gösteriyor. Bu tahminlere dayanarak, 6 aylık enflasyonun %16, 25-16, 50 aralığında olacağı hesaplandı.
4. Emekli zammı 2025 tablosu. Kök ve taban aylıkta tek ihtimal. Refah payı yok, eşitleme formülü gündemde, resim 5. Sonuç olarak, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için enflasyon artışı %16, 25-16, 50 arasında gerçekleşirken, memur emeklileri için artış %12 civarında olacak. Geçtiğimiz Ocak ayında memur emeklilerinin artışı, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinden daha yüksekti. Daha sonra yapılan güncelleme ile iki emekli grubundaki zam oranı eşitlenmişti. Bu dönemde Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur emekli zammı, toplu sözleşme farkı nedeniyle memur emeklisinin zammından daha fazla olacak. Emekli zammı 2025 tablosu. Kök ve taban aylıkta tek ihtimal. Refah payı yok, eşitleme formülü gündemde, resim 6. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkurlu ile memur emeklisine eşitleme formülü. Ocak 2024'te açıklanan emekli zamlarında, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri ile emekli sandığı emeklileri arasında %11, 68'lik bir fark oluşmuştu. Ancak yapılan refah payı artışıyla zam oranları %49,25 seviyesine eşitlenmişti. Rakamlar, 4A 4B emekli maaşı zammı ile 4C emekli zammı arasında %3-4'lük bir fark olacağını gösteriyor. 2025 yılı itibarıyla da benzer bir eşitleme formülünün masaya yatırılması bekleniyor. Bu durumda, emekli sandığı emeklilerinin daha düşük olan zam oranlarının Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileriyle eşitlenmesi gündeme gelebilir. Emekli zammı 2025 tablosu. Kök ve taban aylıkta tek ihtimal. Refah payı yok, eşitleme formülü gündemde, resim 7. Emekliye refah payı beklenmiyor. Ekonomi yönetiminin birinci önceliği, enflasyonu tek haneli rakamlara indirmek. Kalıcı refah artışının temelini fiyat istikrarı olarak belirleyen ekonomi yönetimi, parasal sıkılaşmanın yanı sıra maliye politikalarında da koordineli sıkı adımlar atıyor. Bu sebeple, önceki dönemlerde gündeme gelen refah payı artışı, ücret artışı enflasyon artışı döngüsüne yol açmamak için bu dönemde masada olmayacak. Emekli ve memur maaşları, TÜİK tarafından açıklanan enflasyon oranlarına göre hesaplanacak. Emekli zammı 2025 tablosu. Kök ve taban aylıkta tek ihtimal.
Refah payı yok, eşitleme formülü gündemde, resim 8. En düşük emekli maaşı için tek hesap. Ocak ayında yapılacak emekli maaşı zammı, 2025 yılının ilk 6 ayında geçerli olacak oranları belirleyecek ve 3 Ocak'ta açıklanacak enflasyon rakamları ile kesinleşecek. Ardından, en düşük emekli maaşı için bir düzenleme gündeme gelecek. Mevcut durumda en düşük emekli maaşı 12.500 Türk Lirası olarak uygulanıyor. Emekli zammı 2025 tablosu. Kök ve taban aylıkta tek ihtimal. Refah payı yok, eşitleme formülü gündemde, resim 9. Rakamlar, kök maaşı 11.000 Türk Lirası civarında olan Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin, Ocak zammı sonrası 12.500 Türk Lirası almaya devam edeceğini gösteriyor. Teknik olarak kök maaşları artsa da hesabına yatan miktarda bir değişiklik olmayacak. Bu nedenle, en düşük emekli maaşı için bir düzenleme yapılması bekleniyor. Önceki iki dönemde, en düşük emekli maaşı 2500 Türk Lirası artış almış ve hazine desteğiyle 12.500 TL'ye ulaşmıştı. 6 aylık enflasyon artışı göz önünde bulundurulduğunda ve önceki dönemler dikkate alındığında, en düşük emekli maaşının 15.000 TL'ye yükseltilmesi en güçlü formül olarak öne çıkıyor. Ancak bu düzenleme için meclisin onayı gerekecek. Emekli zammı 2025 tablosu. Kök ve taban aylıkta tek ihtimal. Refah payı yok, eşitleme formülü gündemde, resim 10. En düşük emekli maaşı için rakam açıklanacak. İlgili kanun teklifi Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'ndan geçecek. Genel Kurulda oylanarak yasalaşacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayımlanacak. Düzenleme ilk maaş dönemine yetişmezse ilgili maaş farkları Şubat ayının ilk haftasında hesaplara yatacak.